Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk, ilk YouTube videomu çekiyoruz. Ve bugün sizlerle birlikte çektiğim videonun adı Akşam Rutin Vlog. Şimdi ben kendim için bir tane rutin hazırladım. Ona bakıyorum. Ve şöyle iki tane ojem var. Gördüğünüz gibi. Siz hangisi bana yakışıyorsa yorumlara yazın. Ben şu şunu yeni aldım. Çok merak ediyorum. Bunu bunu süreceğim. Siz siz hangisi bana yakışıyorsa yorumlara yazın. Bir dahaki videoda o videoyu sürürüm. Ben şimdi bunu açıyorum. Bakın şöyle ojenin kokusu çok güzel oluyor. Ben şimdi bunu hemen sürüp geçer. Ben ojemi sürüp geldim. Size de söyleyeceğim şekilde gördüğünüz gibi şurada, ay pardon, diğerindeydi. Şurada şöyleydi değil mi? Bakın parmağımda çok daha güzel değil mi? Şimdi de, şimdi rutinime baktığıma göre dudak şeyim var. Ve bugün size dudak sırrımı öğreteceğim. İlk önce şöyle bir glossum var bakın. Rengi de şöyle. Şöyle bakın elime sürüp göstereceğim. Bu çok güçlü bir gloss değil. Diğerleri güçlü. Bakın şimdi sürüp bunu geliyorum. Bunu sürüp geldim. Gördüğünüz gibi çok bir fark göremiyorsunuz. Ama bunda bir tık daha farklar değişiyor. Bakın gördüğünüz gibi çok güçlü bir renk. Bakın. Şunun yanında yani bakın gördünüz mü çok şey renk. Ben şimdi bunu da sürüp geliyorum. Bunu da sürdüm. Gördüğünüz gibi çok bekle, beklenmedik bir şekilde çok dudağımı şey yaptı. Şöyle göstereyim. Şimdi diğer lipstiğim, lipsim yani glossum bu. Bakın gördüğünüz gibi çok kırmızımsı. Bakın şöyle gösterince hepsi yanında çok soluk kalıyor. Ben şimdi bunu da sürüp geliyorum. Arkadaşlar ben bunu da sürdüm. Gördüğünüz gibi bayağı renk verdi. Ben şimdi biraz da sizin önünüzde süreceğim. Çünkü bir tık geçmemiş. Şimdi bakın çok daha güzel oldu. Şimdi bakın sürpriz olan var. Çok güzel. Bakın bakın bakın. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şöyle. Bakın şu an böyle gördüğünüz üzere hiçbir şey yok. Ama bakın bunu dudağıma sürüp hemen geliyorum. Bir tık uzun sürecek. Ben şimdi sürüp geldim. Ay. Sürdüm yani pardon. Sürüp geldim ne demek.
Biraz elim battı ama olsun. Bakın. Çok güzel değil. Şimdi yazıyor ki ben bakayım hemen. Bakım yapacağım. <laughs> Şimdi bakım yapacağım. Hadi gelin banyoya gidelim. Şimdi ben banyo... Şimdi ben banyodayım. Ben malzemeleri toplayıp ben malzemeleri toplayıp geldim. Şimdi ilk önce şu yüzüme bakın. Bir yıkayayım. Nereye gittiğimi sorarsanız havluyla şey, şu yüzümü yıkadım. Şimdi buradan tuvalet kağıdı aldım böyle. Şimdi bakın arkadaşlar, şunu şöyle koparttınız ya. Bakın şöyle yırtın bakın. Bundan şimdi bir tane daha yapın aynısından. Şimdi bunu soğuk bir suyla ıslatın. Bakın böyle. Şimdi bunu burnunuza şekilde koyun. Şimdi bunu diğeriyle de aynı şekilde yapın. Gördüğünüz gibi çok daha güzel. Şimdi bunu yaptıktan sonra bakın hametan alın. Herhangi bir istediğiniz. Şimdi bunu çok çok minik dudağınıza sürün. Ve şimdi dede sakalı yapacağız. Gördüğünüz gibi alın böyle bir bayağı. Böyle. Şöyle. Bunu yapın. Ben şimdi yapıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir dede sakalı yaptım. Benimki çok konforlu olmadı ama siz bir tık daha güzel yapmaya çalışabilirsiniz. Şimdi bu dede sakalını görüyorsunuz değil mi? Şimdi hatırlıyorsanız daha peçetemiz yedek şöyle bir kalmıştı. Şimdi bunu şöyle dede sakallarını kapatacak şekilde ıslatıp oranıza koyun.
Çıkartın üç saniye beklettikten sonra. Sonra peçeteyle böyle yayın. Gördüğünüz gibi ben çok güzel bir bakım ürün yapma şey olduğum için şimdi şuradaki şeylerinizi çıkartabilirsiniz. Şimdi şöyle kremimiz var. Herhangi bir el kremi, vücut kremi hiç fark etmez. Elinize şöyle sürün. İyice nemlensin eliniz. Sizi yiyeceğim bir dahaki videoda. Çok tatlısınız. Şimdi böyle cildinize de çok çok az şöyle şöyle sürebilirsiniz. Benim şimdilik rutinim bitti sayılır. Şunları şöyle kapatıyorum kapaklarını. Şimdi dişimizi fırçalayacağız. Tabii benim yatma saatim geldiği için ben dişimi fırçalayıp yatacağım ve bu videoyu kapatacağım. Arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi macun alıyorsunuz. Zaten anlatmama gerek yok. Şimdi ben dişimi fırçalayacağım. Ben dişimi fırçaladım. Şimdi şöyle ağzımı fırçalıyorum. Havluyu yine kurulamaya gittim. Arkadaşlar ben şimdi ben şimdi yatacağım. Bir dahaki videomu bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.